Merhaba sınıf. Merhaba hocam. Bugün ders işleyeceğiz, hadi başlayalım. Şimdi matematik soruları soracağım. Türkiye beş çarpı beş. yirmi beş değil mi hocam? Evet doğru, otur yüz. Kardeşim yüz aldım. Aferin sana doğrusu. Oh hayat ne gü. Çabuk hemen bütün paralarını bize ver. Oldu, benden ne istiyorsunuz, neden geldiniz? Sorgulama çabuk. Tamam. Hayır, tek başıma savaşamam, çabuk Türkiye'yi getirmem gerek. Gider. Geldim, hemen arayayım. Hayatım duyuyor musun? Telefon çalıyor.
Evet hemen bak bekliyorum.
Tamam, bakıp geliyorum. Kim acaba? Kardeşim ne oldu, neden aradın? Kardeşim Osmanlı amcayı Amerika ve ekibi darlıyor, para istiyor, hemen gel kurtaralım. Tamam hadi buluşuruz orada, bay. Ver parayı hadi. Tamam al. Hayırdır? Dede iyi misin? Evet sağ ol, minnettarım. Kanka seni göremiyorum ama ve abone ol, çok uğraştım hiç izlemiyorsunuz ve soru cevapır, yüz bin abone olursak o zamana sakladım. Kendine iyi bak, bay baya. B O N O L Avrupa Topluluğu Y O K S A B E Y E T E R C E M S Z I R.